Herkese merhaba. Bugünkü tarifimiz bamya kızartması. Bamyanın genelde ben yemek türlerini yapardım ve şu aralar kızartmasını yapıyorum. Harika oldu. Ee, bildiğim biber kızartması gibi lezzetli. Umarım siz de beğenirsiniz. Ben, e, sadece sap kısımlarını kesiyorum bamyanın. Bu şekilde hepsini hazırlıyorum. Bamya kızartması genelde kahvaltıda çok güzel oluyor ve akşam yemeğinde de olur. E, bu arada da abone olursanız ve beğenirseniz çok sevinirim. Bekliyorum. Tavaya iki yemek kaşığı kadar sıvı yağ koydum. Az yağ olması gerekiyor, böyle hafif olsun. Bu şekilde çevire çevire kızartıyorum. Kızartmaya başlarken tuzunu da koyuyoruz. Onu ilk atarken çekmemişim. Bamyalar kızarmaya başladı. Servis tabağıma alıyorum. Çok pratik bir tarif. Hemen yapabileceğiniz ama çok lezzetli. Ee, denemenizi tavsiye ederim. Ee, şimdiden deneyen herkese afiyet olsun. Diğer videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.